Herkese Nesine TV'den merhabalar. Pazar günü İspanya Ligi bülteni ile karşınızdayım. Sizlere yorumlayacağım ilk karşılaşma 801 koduyla saat 14'te başlayacak Gran Canaria Sevilla mücadelesi. İki takım da İspanya'yı Euro Cup'ta temsil ettiler ve Gran Canaria özellikle Euro Cup'ta müthiş bir performans sergiledi. Ve bu sezon özellikle kendi evindeki maçlarda çok iyi basketbol oynuyor. Tabii bize sürpriz diyeceğimiz maçlara da imza attılar. Mesela evinde Bilbao'ya kaybettiler ki 10 sayı farkla. Benim için gerçekten büyük sürprizdi. Konuk Sevilla ilk yarı 7.5, maç sonu 14.5 sayı handikaplar var. Sevilla çok kötü gidiyor. Özellikle son hafta evinde kaybetmesi, deplasmanda 40 sayı farkla Vitoria'ya kaybetmesi açıkçası beni biraz şaşırttı. İyi bir takım olduğunu düşünmüyorum Sevilla'nın ama yine de tehlikeli olabilecek bir takım bence. 155.5 sayılıkta toplam sayı limiti görüyoruz. Ben burada biraz zor bir tercihte bulunacağım. Son iki maçını kaybetti Sevilla ve illa bir tepki vermek isteyecektir. İlk yarı 7.5, maç sonu 14.5 handikaplar var. Maç sonu oyundan kopma riskine karşılık ben ilk yarıda 7.5 sayı handikapın biraz fazla olduğunu düşünüyorum ve Sevilla'nın en azından ilk yarı handikapta kalmasını bekliyorum. 7.5 20 dakika için özellikle Avrupa basketbolunda aşılması kolay bir sayı değil bence. O yüzden 801 Gran Canaria Sevilla mücadelesinde ilk yarı iki tercihim var. İkinci karşılaşmamız saat 19'da 826 koduyla Bilbao Barcelona mücadelesi olacak. İlk yarı 2.5, maç sonu 5.5 sayı handikaplar ev sahibi takım Bilbao'da ve 153.5 sayılık toplam sayı limiti var. Taraf bahsi bence riskli. Bilbao evinde iyi taraftar desteğiyle oynayan bir takım. Barcelona'da inişli çıkışlı bir performansı olduğunu görüyoruz. Burada 153.5 sayı toplam sayı limiti bence düşük. Ben iki takımın bu toplam sayı limiti aşmasını bekliyorum. Özellikle Barcelona deplasmanla Bilbao deplasmanında bence 80'li sayıları zorlayacak gibi geliyor. Bilbao da evinde oynamasının verdiği avantajla mutlaka skora katkı yapacaktır. Özellikle Barcelona eğer maçı koparırsa Bilbao da onu yetişmek için hızlı basketbolu tercih edebilir. O yüzden 153.5 toplam sayı limiti bence bu iki takım için az. Benim üst tercihim var. Ve son karşılaşmamız İspanya Basketbol Ligi'nde saat 21'de oynanacak 842 koduyla Andorra Real Madrid mücadelesi. İlk yarı 6.5, maç sonu 11.5 sayı handikaplar. Ev sahibi takım Andorra'da 158.5 sayılık toplam sayı limiti görüyoruz. Real Madrid maçlarına kolay kolay alt oynamak bence mantıklı değildir. Real Madrid her zaman tehlikeli bir takım. Kötü bir dönemden geçiyor. Ard arda yenilgiler aldı Real Madrid. İspanya Basketbol Ligi'ndeki mücadelede Malaga deplasmanından uzatmaya giden maç sonunda yenilgiyle ayrıldı. Yine bir önceki maçta Barcelona deplasmanından yenilgiyle ayrıldı. Real Madrid'de Mirotic eksikliği bence daha da ön plana çıkmaya başladı. Koç Pablo Laso bence eski formunda değil. Rudy Fernandez eski formunda değil. Sergio Rodriguez sakatlıktan bir türlü istediği şekilde kurtulamadı. Pota altında Bourousis geçen sezon kadar etkili değil. O yüzden taraf bahsinde ben 11.5 sayıya karşıma almak istemiyorum Andorra'yı. Ama burada 158.5 sayı limiti, yüksek tempoda oynanacak bir maç bekliyorum. O yüzden 158.5 sayıdan üst tercihi bence mantıklı olan tercih. Real Madrid ayrıca Euroleague'de de mücadele ettiği için biraz yorgunluk olabilir. Savunma bu anlamda biraz düşmesi gündemde olabilir. Andorra'da hücumda kendi evinde etkili olursa iki takım bulacağı skorlarla maçı üste taşıyacaklardır. Herkese oynadığı kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.